Arkadaşlar, bugün sizlerle Dude Theft Wars oynayacağız arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, zil tuşuna basmayı unutmayın. Şimdi başlıyoruz. Jack'i seçelim. Önceki iki videomda ses yoktu. Onları ayarlayamamıştım. Şimdi olur inşallah. Şimdi başlayalım hadi. Şimdi şu McDonald's'a gidelim. Tekrar o adamı kafese koyacağız arkadaşlar. Birinci videomda yapmıştık onu. Şu aldığım paraları da alayım.
Why are you running?
Kaçma ya.
I'm sorry. Wait a minute!
Why are you running? Why are you running?
No.
Ya hayır ya. Polis gelmesini istememiştim. Bunu da ta oraya kadar nasıl götüreceğiz? Bilmiyorum. Aa bak gidiyor polis. Heh, tamam gitti. Şimdi polis karakoluna götürek mi bunu? Ya boş ver ya, gitsin. Zaten iki videodan bir bunu yapıyorum. Şimdi ne yapalım, ilk önce onu bilmem lazım. Arabayı da almadık. Şöyle gideyim. Taksi sürebiliriz. Para da kazanabiliriz. İtfaiyeci var burada, gerek yok. Ya da gerek var. Hadi. Aldım. Bununla helikopter süreceğim. Helikopter süreceğim arkadaşlar. Tamam. Helikopter, polis helikopteri süreceğim.
Tamam. Tam da geçelim. Geldik. Oy. Of. Ezme beni artık. Tamam. Geldik. Şimdi üstteki şeyi alacağız arkadaşlar. Helikopteri alacağız. Bakın gözüküyor. Gidelim. Helikopteri alalım ve birazcık uçalım. İşte bu helikopteri diyorum. Bakın. Bakın. Bunu alacağız işte. Uçuralım. Çok fazla uçak uçurdum ben burada. Bu oyunda yani. Zombileri çağıralım. En son orada oyunu bitirmiştim. Bombalar da atıyorum işte. Şimdi buradan atsak çok güzel paralar kazanırız. Hoppala. Çok güzel dedim. Çok güzel dedim. İki para geldi ya. Neyse şu zombileri çağırak. Ondan sonra kazanalım. Ondan sonra bir şeyler yaparız. Çağırdım. Ne kartopu alalım. İşte burada. Uzaylıları öldürünce de para kazanıyoruz.
Rujun da çıkmamış duruyor.
Çok iyi. Ya gider misiniz?
Sen
Orası sesli. O bomba patladı.
Kapa gözünü.
Bomba patladı.
Kızım şöyle yap.
Ne oldu, bitti mi? Ha, bitmemiş.
Bir sürü para kazandım bile. Burada dolu zombiler var. Ben durdurayım, bittikten sonra da göstereceğim size. Arkadaşlar bunlar ölmüyor. O yüzden sizi bitirmek istemedim. Uf. Nasıl uçtu o? Uy. Abu öldük. Öldük ya. Tekrar bu. Zombi saldırısından öldük ya. Başlayak tekrar. Evde neler varmış? Boş. Zombiler de gittiğine göre bir şeyler oynayabiliriz. Mesela araba satın. Daha çok zengin oluruz.
OMG, this bad boy can fit so much cash in it.
Hapiste olan da bizim yanımda çok garip. Şu arabayı satın. Nasıl ya? Ya ben bunu satmak istedim. Şimdi satılmıyor. Of. Şu arabayı satalım bari. Tamam.
OMG, this bad boy can fit so much. Two number 9s, a number 9 large, a number 6 with extra dip, a number 7, two number 45s, one with cheese, and a large soda.
Ne? 2 TL'ymiş, çok az. Ya bu nasıl araba satma yeri ya? Satamadık da. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, zil tuşuna basmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.